Geçen dolu vurdu. Bir dolu yağdı.
Çıkarsın değil mi abi?
Yayınlayacağız, izlersin abi.
Bana da at da ben de Twitter'da paylaşayım. Sefa abi nerede? Kaç dakika oldu?
Al baba.
İkiyi geçti mi? Ücretsiz abi. Zafer Partisi dağıtıyor. Domatesi de şu tarafa.
Şöyle dağıtırken birkaç fotoğraf alalım. Birkaç kere.
Hemen abi. İyi sen de bir fotoğraf al. Daha daha. O tarafa. Domatesler o tarafa. Abi kalmadı. Yarım saate biter.
Yok abi vallahi. Kurban olsun vallahi. Demezsen ne yapayım?
Oraya geç.
Para altından kazan şu kasaya doldur. O saat
Programın bir şeyimiz var mı? He? Programın bir şeyi var mı? Program var mı? Şu anda yok. Şu anda bir şey yok abi. Tamam.
Geriye yetmiş metre ne kaldı onu ben bahçeye doğru çektim. Ha sonra ben kendim hakkımı
Ama onun yüzden mi içinde acaba?
Tamam tamam anladım.
Tamam, onun neyse onu yapar. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Tamam.
Bağlı kırk tane köyünü dolu vurdu. Biz de Zafer Partisi Yozgat İl Başkanlığı olarak G İ K üyemiz Şeref Gül'ün desteği ve Yozgat Teşkilatımızın desteğiyle kısıtlı imkanlarımızla da olsa dolu vuran, doludan zarar gören çiftçilerimize kırk bin adet sebze fidesi dağıtımı yapacağız. Ee, biz kısıtlı imkanlarla bunu yaparken iktidarı elinde bulunduran A K P ve M H P'den utanırdım. Utanır mısınız bilmiyorum. Abdullah Öcalan'a kurucu önder diyen birinin ben utaca-, utanacağını düşünmüyorum. Abdullah Öcalan'a kurucu önder diyen bir adamın teşkilatında hala görev yapmaya devam eden insanların ben utanacağını düşünmüyorum. Ee, isteyen her şuradan abi sıradan gelelim. Makasları al abi.
Bir tane ben alayım mı?
Ablacığım sıra. Şuradan alan şöyle çıksın abi. Tamam, bir dakika. Arkadaşlar herkes şuradan sıraya geçsin.
Şöyle geçin bakalım.
Ümit fotoğraf al. Abi sıradaki kim? Gel Akın. Sen sıradan ver.
Alırken çek biliyor musun? Sürekli alırken.
Al baba.
Verirken biraz hemen çekiyorsun.
Bir de biber ver.
Alırken çekiyor.
Al kardeşim. Hadi bakalım.
Ya patlıcan vermiyor mu?
Abi seçme yok. Hadi abi ver bir tane.
Kaptan, kaptan.
Yok abi. Herkese birer tane. Al baba. Akın. Sen, Selim, sen gel abi abicim buraya. Sen biberi ver Akın, sen domatesi ver. Akın sen domatesi ver. Bir dakika abi, sırayla gelin. Sırayla gelin. Sırayla. Abi bir dakika. Bir dakika abi, sırada kim var? Bir dakika abi. Bir dakika dayı. Sırada kim var? Sırada. Selim bir tane biber ver. Biber ver abi. Yozgat'ın e, merkeze bağlı köylerini, aşağı yukarı otuz beş kırk köyünü ciddi şekilde dolu vurdu. Biz de Zafer Partisi Yozgat İl Başkanlığı olarak e, özellikle Şeref Gül G İ K üyemizin de desteğiyle, Yozgat Teşkilatı'nın desteğiyle E, doludan zarar gören çiftçilerimize ücretsiz sebze fidesi dağıtımı yapacağız. Yaklaşık kırk bin tane Yozgat merkezde ve köylerde. Şimdi biz Zafer Partisi olarak sahip olduğumuz imkansızlıklara rağmen, içinde bulunduğumuz imkansızlıklara rağmen bu yardımı yapıyoruz. Peki şimdi soruyoruz. Devlet A K P ve M H P'nin elinde ve Yozgat'ta A K P'li ve M H P'li vekiller var. Bu vekillerin şu ana kadar sahaya indiğini bile göremedik. Ee, değerli M H P ve A K P'li milletvekillerine buradan sormak istiyorum. Biz bu kadar imkansızlık içerisinde bunu yaparken siz ne yapıyorsunuz? Yozgat'ın iki bin iki yılında Türkiye'nin yüzde biri Yozgat'ta yaşıyordu. Şu anda binde beşe düşmüş. Altı vekil sayısı üçe düşmüş Yozgat'ın. Aslında fiili duruma bakacak olursak Yozgat'ın vekil sayısı sıfırdır. Çünkü Yozgatlı milletvekilleri geçmiş olsun ziyareti, başsağlığı ziyareti ve e, düğün ziyaretinden başka bir işe yaramıyorlar. Ufak tefek atama dışında. Sen şimdi otuz beş kırk tane köyü dolu vurmuş. Ekinler biçilemez hale gelmiş. Nohut, mercimek tarumar olmuş. Sebze fideleri tarumar olmuş. Ortada yoksun. Türkiye'de de aslında akıl Türkiye'yi terk etmiş durumda. Ee, bir çiftçinin dolu sigortası yaptırabilmesi için mülkün kendine ait olması lazım. Tarlanın kendine ait olması lazım. Böyle bir akıl olabilir mi? Bir çiftçinin destek alabilmesi için e, tarlanın kendisinin olması lazım. Yani tarla sahibi Ankara'da, Türkiye'deki tarımsal üretimin yüzde altmışı kira usulü yapılır. Kiraladığınız tarlaya, üretim yaptığınız tarlaya destek alamıyorsunuz. Böyle bir garabet içerisinde yaşıyoruz. Bakın, Mehmet Cengiz'in Adana Niğde otoyolundan aldığı para iki yüz elli milyon avro. on milyar T L. Türkiye'de on milyon çiftçiye yapılan mazot desteği yedi milyar T L. Çiftçi de burada masum değil. Herkesi yerine oturtalım. Biz diyoruz ki çiftçiye, kardeşim bu seksen milyon hazineyi dolduruyor. Bu seksen milyonun doldurduğu hazineyi üç milyon yüzde seksenini alıyor. Gelin diyoruz, bu hazinenin büyük çoğunluğunu biz halka dağıtalım. Çiftçi diyor ki yok ben bunu istemem. Ben Mehmet Cengiz'in, müteahhitlerin, Amerikan şirketlerinin aldığı büyük dilimden memnunum diyor. Ha bizim üzerimize düşen nedir Zafer Partisi olarak, iyi kötü okumuş insanlar olarak? Türk milleti ne yaparsa yapsın, Türk milletinin önüne düşüp Türk milletini aydınlatmaya çalışmak, imkanımız ölçüsünde de Türk milletine destek vermek. Bakın Yozgat'ın üç tane iktidar milletvekili.
Bunların hangi özelliği var? Parası var. Başka nesi var? Parası var. Başka nesi var? Parası var. Başka hiçbir şeyleri yok. Bunların eğitim hayatlarını çıkalım. Topladıkları üçünün okuduğu kitap sayısı elli değildir. Hodri meydan. Çıksınlar karşımıza. Yozgat'ın her sorununu tartışalım. Gelebilirler mi? Tabii ki gelemezler. Çünkü paradan başka hiçbir özellikleri yok.